Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bugün arkadaşlar yanımda Mertcan var. <laughs> Arkadaşlar bugün e, odun kasacağız ve uçan ev yapmayı düşünüyorum.
<laughs> Allah.
Ya uçan ev ama merdiv merdivenle çıkmak için tabii merdiven falan yapacağız.
Ve beni de tanıtabilirsin İsmail.
Ne Mertcan, Mert <laughs> ne zaman doğdun sen?
<laughs> Evet. iki bin on iki on ikinci ayın biri.
Ne? Tamam ben
En sevdiğim renk mavi. Sonra ne bileyim burcum boğa.
Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Dur bir dakika. Arkadaşlar biz şimdi odun toplayalım. Odun bayağı lazım olacak çünkü. Siz
Oğlum, oğlum bir sa- iki saatte kasarsın o kadar odunu.
Yok. Yok ben kasarım. Ya baksana demir baltam var. Bu arada ben sadece tek renk yapacağım.
<laughs>
Yani sadece bu renkten yapacağım.
Wow.
O zaman renkli olursa biraz şey karmaşık olur. Değişik olur.
Güzel. Güzel.
Arkadaşlar bu arada ilk defa YouTube çektiğimi öğrendi bugün. Tavuk.
Evet, ben öğrendim çünkü bugün bir gün biz düğüne gidiyoruz.
Buymuş.
Orada İsmail Hakkı önüme çıkıyor. Sonra biz ben onu nereden tanıyorum diyeceksiniz.
Oğlum hikaye, hikayeyi anlatmana gerek yok.
Köyde. Köyden tanıyorum.
Hayır hayır anlatmana gerek yok oğlum ya.
Oradan sonra düğün...
Hayır hayır sus.
Tamam lan.
Anlatma. Dur ya, bizim bir sürü oduna ihtiyacımız var.
Var da var. Bir saatte toplarız oğlum. Ama peki çok odun da yok he.
Benim her videom yirmi dakika falan. Sadece bak.
Yap yirmi dakika yapma be.
Neden?
Daha uzun yap. Bence daha güzel olur.
Bu arada uzun videoları izlemeyi sevmiyorlar. Direkt ilerletiyorlar.
Aynen. Unuttum ben onu işte.
Arkadaşlar ben şu ormanlık bir yere gidelim. Yani şuraya gidelim. Sonra da e, yine başlayalım. Arkadaşlar e, geldik buraya şimdi. Dediğim gibi ormanlık alana. Oha, direkt dökülmeye başlıyor.
<laughs> Bence bu odunları Allah bayağı toplamalıyız. Etrafta odun bırakmamalıyız.
Ya zaten sıkıntı olmaz ya.
Aynen. Bir de bak.
Bir tane, sadece bir tane demir balta gidecek.
İsmail bir de bakıyormuşuz her tarafta odun yok. Hiçbir tarafta odun yok.
Merak etme, bizde var, bir sürü var.
Oo, o zaman niye oradan almıyor?
Hayır, fidan fidan.
He, fidan.
Ama odunlarım vardı herhalde. Bilal'in evindeydi ya.
Ya.
Bilal'in evine bakarız.
İyi. Bir iki altmış dört steklik yapalım, sonra bakarız.
Tamam. Arkadaşlar bu arada video bugün yani uzun sürmemesi için biliyorsunuz bir sürü uzun videolarım var. Uzun sürmemesi için çok durdurmalar yapacağım. Çünkü ben hiçbir videomda çok durdurma yapmam bak. Hiç yapmam. Ben şu fidanları dikeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz diğer videolarımda kardeşim bir yerlere ellemişti. Ve tohumlar artık çok hızlı büyüyor. Biliyorsunuz.
Hayda.
Hayda.
Ay, hayda. Savaşa gidiyoruz sanki.
Yani bunlar biraz sonra büyür. Hop. Sonra şunu şuraya koy. Bak gördün mü, büyüyorlar.
Aga.
Efendim.
Şimdi dur. Se izleyiciler de beni dinler. Şimdi biz şimdi video çekiyoruz ya.
Hı.
Oradan ben senin kanalına girerim. Kanalından bu videoyu izlersen benim sesim çıkacak mı?
Hayır.
Neden?
Ha, şu an senin sesini duyuyorlar, evet. Şu an duyuyorlar.
İşte <laughs> ben onun kafada az düşündüm lan. Oğlum ben bunu çok hiç bilmiyordum aga.
Oğlum. Ana benim bir sürü odunum varmış.
What is this?
Akşam yedim patates.
<laughs> Aga topluyor gel.
Arkadaşlar Minecraft'ta, ay Minecraft diyorum. İngilizce'de en önemli şey what is this? Akşam yedim patatesdir.
<laughs> What is this? Ya akşam yedim but this.
Hayır patates.
What is this?
Dur lan, ben bunun üstüne biliyordum ben.
What is this?
Ben böyle bir şey olduğunu biliyordum ha. Çünkü her bir şeyin üstüne çıktığımda yok oluyor.
Vay be.
Aldım mı? Almamışım, yere düşmüş.
Ee, Egemen nerede uyuyor aga?
Önünde.
He tamam anladım. Vay be.
Oğlum bir sürü odun topladık ya. Neyse biz buraya yine geliriz. Dur öncelikle fidanları ekelim.
Şunları oduna çevirek, oduna, oduna. Odunu oduna çevirek.
Zaten o bak bun
<laughs> Odunu oduna çevirek.
Arkadaşlar bu arada bir sürü ağaç var buralarda. Biz buraya
Hadi dik de bir milyon yapak.
ne?
bir milyon tane yapak. Oğlum zaten Minecraft'ta bir sürü ağaç vardır yani.
Ee, evin var ama yani
Hepsini saysak saysak.
ben çoğusunu baksana. Çoğu orada.
Aynen.
Ben evimi ağaçlık bölgeye yaptım ama hepsini kazdım.
Hmm, vay be. Aga bu çalışıyor mu?
Arkadaşlar bu arada e, o videolarım daha yeni iz, yani hiç izlememiş. Yemek yiyelim şöyle. Nem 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 nem.
Arkadaşlar ben bunları çevirdim. Bir sürü odunum var. Ama evin yanına bunları koymak biraz kötü oldu. Çünkü en sevmediğim ağaç burada. Çok büyük bu. Bunun dallarını almak arkadaşlar çok kötü oluyor. Şimdi nereye yapalım biz bunu? Ben şuraları yapmak istiyorum ama alan çok yok. Neyse uçan ev yapacağız sonuçta. Havada olacak. Yani hiç alan kaplamıyor ki. Kardeşimin evi yüzünden manzaram çok kötü olacak. Oğlum bu ne ya, fakir evi?
<laughs> Bak, zengin fakir mi çekiyoruz belli değil.
Kardeşimin fakir evi ne de. Bu arada bu şu an oyundaki en güzel ev benim evim.
Ters maske o da.
Aynen. Hadi bakalım. Ya, abi ben videoyu durdurayım. Yani çatı, yani alanı yapayım, yani evin temelini yapayım, sonra gelelim. Oğlum, al işte videoyu yine bozuldu. Aa, bozulmamış. Pardon arkadaşlar. Arada sırada bozuluyor.
Elini at.
Arkadaşlar başlattım. Şu an temelini yaptım. Temeli biraz küçük oldu ama. Şuradan biraz yani kardeşimin evinin tam üstüne yapıyoruz. Kardeşim bu arada arkadaşlar çok karanlıkta kalacak. <laughs> Anladınız siz. Neden biliyor musunuz? Ne?
Hani gündüz ya.
Ya sus. Neden sessiz konuşuyorsun? Arkadaşlar şey, o biraz çekiniyor. Ee, şimdi gündüz olmuyordu ya, kardeşim ayarları ellemiş. O yüzden arkadaşlar. Tamam. Tamam, onu kırarız sonra. Şunu şimdi kıralım. Alırız. Şimdi arkadaşlar biz bunları dört blok olsun. Bir üst kat daha yaparız. Sonra cam camları falan döşemem lazım ama. Dur, yanlış yere koyduk. Arkadaşlar yani bugün kardeşim yani kardeşim olmayacak çünkü akşamları oynayabiliriz Egemen'le sadece. Buraya sandıkları falan koyacağız. Arkadaşlar bence çok iyi gidiyoruz şu an. altı blokluk yapmaya karar verdim. Bu arada kardeşimin evi yani arada kaldı. Arkadaşlar ben şu an tavanı da yaptım. Kardeşimin evine şöyle zıplayalım. Of, canımız bayağı.
Ve çöle yakın.
Bakın arkadaşlar. Şuradan şöyle. Arkadaşlar kardeşim de yanıma geldi. Benim camlarım herhalde Bilal'in evindeydi ya. Ben hemencecik Bilal'in evine giderim de dur şimdi. Bizim burada cam varsa alalım. Onlar işime yarayacak. Herhalde bir sekiz on iki tane yeter ya. Burada, buralarda da yok. Şimdi arkadaşlar biz Arkadaşlar biz şimdi e, Bilal'in evine hemen cam almaya gidelim. Bilal hakkını helal et. Oh mis gibi. Havuç.
Havuç hem gözlere sağlık hem de fayda.
Evet. Egen tamam sus. Tamam. Çocuk da Minecraft oldu ya. Nerede ya bunlar? Ha, bunda da yok. Oğlum çocuğu bildiğin arıyoruz. Cam yok cam.
Ne? Buraya geldim.
İpeksi dokunuşum olsaydı camlarını kırardım.
Buraya geldim.
Oğlum yok.
Aklı buraya geldim. Buraya.
Dur her aynen. Dur gördüm gördüm gördüm. Bak kum.
Ha.
Kumla cam yaparız ya. Sıkıntı yok. Bilal al. Bunlar senin olsun artık. Tavuk. Bu da senin olsun. Dur lan. Aklıma bir fikir geldi. Bir gün arkadaşlar Bilal'i trolleyeceğim. Bakın bunu kıracağım. Yani aslında bunu kapatırız. Sonra Bilal'i de Bilal'in kapısını da kilitleriz. Artık hiçbir şey de kazamaz. Evine giremez yani.
Vay be.
Yaparız öyle. Artık yani kar Bilal Bilal bir kere arkadaşlar benden intikam aldı. Ben de intikam alacağım. Hani bir kere
Aga bir, bir şey diyeyim mi?
ne oldu?
Nether blok yani obsidyen alırsak şimdi kırılması az imkansız ya.
Hı.
Onun kapısının önüne koysak. Onu da.
İmkanlı onu kırmak. Hayır bak şimdi bak. Şimdi şöyle bir şey var. Bak. Ka, e, bak Bilal zannet bunu. Kaz diyoruz.
Tamam.
Bak. Hayır yapıyoruz ve gördün mü? Hiçbir şey kazamıyoruz artık.
He.
Ama Bilal yani mesela kapı bunu şöyle yap. Tamam mı? Artık kapıyı kapıyı kapatamayız ya da açamayız.
Kapı.
Öyle yapacağım. Bak. Artık evine giremeyecek. Mesela bu kapı kapalı zannet. Açmaya çalışıyorum olmuyor. Kırmaya çalışıyorum olmuyor. Yani buradan da kıramazsın. Yani giremezsin. Hiçbir türlü evine giremeyeceksin.
Vay be.
Ya da bak kutuları açma yaparsan mesela sandıkta özel eşyaları vardır. Kutu, kutudaki eşyalarını alamaz. Yani çok güzel bir şey.
Akıllıca.
Ben ben ayarlarla oynarken bir kere ona denk geldim. <laughs> Arkadaşlar evimiz de bence çok güzel olacak. Videomuz da hem de yani on iki dakika bence güzel dakika. Bakayım. Ters maske evinin hemen. Arkadaşlar bakın ben şunu çok istiyorum artık. Yani şunu kırmak istiyorum, anladınız mı? Yani bu gitsin artık. Yoksa çok rahatsız ettiriyor.
Evet, ben de nasıl istetiyor. O
O çöp değil ya.
Durun şimdi.
ama tas maskeden evde duruyor artık, bunu kıralım biz.
Aynen yanında durması çok sinir bozucu.
Aynen.
Ben aynen.
Çok saçmaca yani.
Bak. Aynen bak şimdi.
Ters maskeyi yani görüyoruz, yanında ağaç ne alaka?
Mesela ben ben bunu kıracağım, hala içinde ağaç var. Bu da...
O ne lan?
Ne? Şu mu?
Onu bir şey gördün mü?
Şu mu?
Hı?
Ha, o gizli bölme ben yaptım. Videolarımı izlemiyor ki. <laughs> Bilmiyor. Haberi yok. <laughs> Şimdi camları dizmeye başlayalım arkadaşlar.
Lan daha yeni öğrendim. Bugün öğrendim ya.
Evet. Dur, sekiz tane de meşalemiz var. Çok iyi.
En azından ben videolarından bakarım.
Tamam. Arkadaşlar ilk defa video çektiği için biraz şey ya. <laughs> Kork korktu gibi bir şeydi.
Oğlum hayır. Sana söylediğim. Mesela diyelim biz ilk video yap çekiyor ya, heyecanlanıyor. Hani ben de bir arkadaşım yani video çekiyor, ondan heyecanlandım.
Ha, dur. Şimdi biz bunları kıralım arkadaşlar. Dörtlü bir cam yapacağım. Şuraya, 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 şuraya.
Ha.
Tamam. Kırdık. Oha!
Ne oldu lan?
Oğlum bakar mısın? Ben buraya balkonda yapacağım.
Balkon yapak aynen.
Abi gece oluyor ya.
Balkon. Balkonsuz yani böyle bir uçan ev mi olur?
Aynen çok güzel olur ya.
Aynen. Ama manzarayı böyle dinleriz.
Baksana.
Böyle aynen işte öyle yaparız.
Gün batımı.
Gün batımını izleriz.
Ama ben şimdi uyuyayım çünkü creeper falan patlarsa hiç hiç.
İp atlarız. Aa, biz ciciler.
Yani ben bu ben bu evi falan yapmak için hiç uğraşamam. Zaten bir ev yapıyorum.
Yani. Bir günde bir ev yapabilir. Yani yüz tane yapamaz.
Tamam yere şimdi. Tamam çok. Ha, bakın. Bakın arkadaşlar bak. <laughs> Oğlum burası çok karanlık oldu. Ben burayı aydınlatırım sonra.
Aynen.
Ay.
Evimizi de aydınlatmamız lazım. Çünkü zombiler geceleri doğar burada.
Aynen.
Karanlıkta.
Karan. Merak etme artık doğmaları imkansız gibi bir şey.
On,
Hayır, iki tane dur. İki tane daha lazım.
e, zombileri biz kılıçla öldürürüz ki. Akın kılıçla var.
Egen, Creeper'ı ne yapacağız ha? O patlarsa ne yapacağız?
Evet.
Aynen, Creeper gelir her tarafı ters maske G G yapar.
Evet.
Bu arada bu arada videolarımı gör.
Sonra bir de senin evi de G G yapar.
Ee, Ege, ben gizli san yani sandık yaptım, sana gösterdim zaten.
Egemen, Egemen'in izlememesi için o videoyu elimden gelen ne varsa yapıyorum. Mesela o dakikaya geliyor ya video.
He?
Direkt ileri alıyorum. Egemen orayı görmemesi lazım.
Ben gördüm şimdi akşam işin bitti senin.
İşim bitti mi? Bu arada gizli bölmenin yerini biliyordu ama yerini değiştirdim.
Evet ben biliyorum.
Değiştirdim ben. Dur şöyle şunları koy. Arkadaşlar bu arada efsane olmadı mı? Çok güzel oldu ben. Bu arada odunlarımız arttı herhalde. Arttı biraz.
Hakkı bu iki.
Hayır daha çit falan yapacağız. Oho.
İsmail bu arada sen evi iki katlı yapacağım demiştin de.
Yok yapmayız belki. Sadece hayır balkon yapacağız. Balkon.
Hı.
Hakkı oldu iki
Bak yukarı çıkacağız tamam mı? Or- orada da balkondan izleyeceğiz. Yani daha iyi olur.
Aynen gün batımını izleriz.
Hakkı iki de oldu. Bak.
Yoksa yani balkonu atıyorum bak atıyorum. Şuraya yaptık açık. E, örümcek tırmanırsa gelirse ne yapacağız?
Bir de bunun yatağı da var. Her şeyi var.
Evet. Yani arkadaşlar ben buraya şimdi döşemeler falan yapmayacağım. Sandık döşemeleri. O bence çok güzel oldu.
Ve temelimizi attık.
Tamam sandıkları sonra diğer bölümlerde yaparız.
Bunları bir... Aynen.
Çünkü videomuzu bence bence dakikası çok uygun. Çok
Evet.
uzun videoları da hiç kimse izlemez.
Aynen.
O yüzden ben bu
Mesela böyle bir saatlik oluyor.
evet.
Yani ben bir saatlik videoları hiç sevmem.
Ben her her dak dakika bir gol bir yirmi yirmi dakika ileri alır.
Aynen. Ben ise sadece böyle otuz dakikalık videolar izlerim.
Oha dur dur.
Ne oldu lan?
Videoyu izlemen lazım. Bak buraya geldim boğuldum. Oha dur. <laughs> Oğlum Egemen'in evinin çatısına geldim ya.
Egemen'in evini yıktıklar.
Yıkmadık oğlum bak sen.
Yıktı. Abi Egemen mi yaptı?
Bak Egemen'e troll yaptım ben buraya. Ama neyse boşver. Or oranla bak Egemen'e de bilgisayar yaptım.
Evine bak. Ama <laughs>
Bilgisayarı aç abicim. Oyna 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 oyna. Egemen sana kupa kasıyorum bak. Oha oha adamlar pro, ben bırakıyorum abicim oyunu.
Hakkı Minecraft oyna Minecraft.
E Minecraft mı?
Oğlum zaten Minecraft oynuyoruz.
Aynen.
Minecraft'ta Minecraft'ta Minecraft mı oynanır?
Minecraft. Bak. Bak burada ne yazıyor? Anladın mı?
Neydi?
Bak en noob kişi Egemen.
Ne? <laughs> En noob kişi Egemen. Bir de dedi.
Neden öyle yazdım biliyor musun? Balon balon kafanı diye. Hani ters mi?
Domuz yemek haramdır.
Biliyorum. O yüzden yiyeceğim.
<laughs>
Suya atalım ki ıslansın.
Davul diyor. Aga bak bir videoda İmam Hatipoğlu var ya. Çocuk ne diyor?
Tamam sonra anlatırsın. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Dur videoyu bitirelim. Şurada. Anda. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesi için aşağıdan videoyu beğenin. Kanala abone olun, bir de bildirimleri açın. Yazık domune, domuz eti orada yüzüyor. Şşt, bak orayı kirletirsen seni döverim. Oğlum zaten ölmüş ki. <laughs> Görüşürüz, bay bay arkadaşlar. Bunlar da sizin olsun. Görüşürüz, bay bay.